Herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda görmekte olduğunuz alet bir lastik sökme takma aleti. Manuel olarak sökeceğim, manuel olarak takacağım. Manuel lastik sökme takma aleti. Nihayet uzun uğraşlarım sonucunda yapmayı, bitirmeyi başardım. Bu benim tasarımım değil, açık söyleyeyim. Bu yurt dışında gördüğüm birkaç video, yani onlarca videoda böyle bir aletten bahsediliyor. Bu ürün aslında Temu'da, AliExpress'te veyahut da işte ne diyeyim şu Amazon tarzı sitelerde bulunuyor. Fakat nedense ülkemize tedarik edilemiyor diye bir ibare vardı. Aslında profillerden oluşan bir materyaldi. Nedense ülkemize tedarik kısıtlaması var. Neden kaynaklandığını bilmiyorum. Kendim yapayım dedim. Bunu yaparak atölyeme yeni bir kabiliyet kazandırmış oldum arkadaşlar. Bayağı bu uğraştım. Sıra bunları boyamaya geldi sıra. Boyadıktan sonra size şov yapacağım. İnşallah. Bir kere denedim. Bir kere lastik sökmek için uğraş verdim. Evet, işe yarıyor. Birkaç tane revize işleminden sonra size şov yapacağım boyadan sonra.
Evet arkadaşlar, boyamızı yaptık güzelce. Ürün bu şekildedir. Manuel olarak lastiklerimizi değiştirebileceğiz artık bu saatten sonra. Ve size şimdi şov yapacağım. Takacağımız lastikler Bridgestone Turanza olacak. 185 65 R15 88S. Normalde bu modellere, markalara, Fiat Linea'lara 88T takılıyor. Ama 88S zannedersem T'den birazcık daha üst seviye diye düşünüyorum. Çünkü o normalde 88'te yük endeksi, 88H'de hız endeksi ile ilgili bir şey. İşte ona benzer. Gördüğünüz üzere burada 70 desibel olduğu görünüyor. Ondan sonra yakıt tasarrufu olarak A sınıfı, yani yakıt tasarrufu A kalite. Yağmurlu havada ıslak zeminde de B kalite bir lastik. Yazlık bir lastik bu. Yani bulunduğumuz memlekette çok fazla kar yağmıyor, öyle kış mevsimi değil.
Yazlık lastik tercih ediyorum arkadaşım burada. Diğer teker nerede diye soracaksın. Diğer teker şu anda burada takılı. Bunu ilk denediğim, test ettiğim lastik bu. Üçüncü 3, 2, 3, 4 sizinle beraber değiştireceğim. Sibobumuzu çıkartıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz üzere şöyle bir sibop. Odaklıyor mu bilmiyorum ama bunu da söktüm. Tornavidam vardı. Tornavidayı ortasını kestim falan filan. Sibop çıkartacak yaptım. İlla satın almama gerek yok değil mi? Oh, sıcak oldu. Evet, lastiğimizin yanağını düşüreceğiz. Yanak düşürme işlemimiz başlıyor. Yaptığım Arap sabunu karışımını şöyle kenarlarına sürüyorum. Şöyle güzel kaysın. Evet. Burada bir aletimiz var. Şöyle doğru süreceğim. Babacığım her şeyini ben yaptım. Şunu ekstradan satın aldım. Onun dışında her şeyini hurdalıktan bulduğum bir parça, bir parçayı nalburdan aldım, bir parçayı evde vardı. Ala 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 küçük küçük parçalar halinde birleştirmeyi başardım. Ne eksik yaptım? Şu biraz veya biraz daha aşağıda olabilirdi veya şuraya takmam lazım.
Evet. Evet. Yanağımızı düşürdük. Yani bir yarım santimle kaçırmışım. Bir santimle kaçırmışım. Bir santim daha aşağı yapmam gerekiyormuş. Şöyle. Şuraya bir kaynak atıp şuraya da birazcık daha kısaltacağım. Evet, şu anda yanağımız söküldü. Her taraf boya kalıntısı. Boyada ustayım tabii ki. Her taraf boya oldu. Evet. Şimdi bir de diğer tarafımızın yanağını düşüreceğiz. Yine sabun yapıyorum. Evet. Evet, burada bir yükselti şeklinde bir kalas buldum. Harika. Altına da şunu koyayım. Evet. Biraz araştırıyoruz. Ve açı gayet yeterli oldu. Action. Hazır mıyız? Evet. Nihayet yanak düştü. Evet. Demek ki bir 5 santim yükselmesi gerekiyor. Evet. Harika. Başardık. Başardık arkadaşlar. Şimdi sistemimizi kurmaya başlayalım.
Dediğim gibi maalesef ülkemizde bu alet satılamıyor. Almayı denedim ama yük olmadı. Ve lastiğimizi böyle oturtuyoruz. Evet. Sonra şuradan cıvatalarla sabitleyeceğim. Yani sağlıklı olsun diye yapıyorum. Yoksa bunları yapmadan da yukarıdan kilitleyebiliyorum. Sadece bu ikinci yapışım olduğu için hiçbir şey riske atmadan şöyle sıkıştıralım. Uzun süredir hayalimdi böyle bir şey yapmak. Diyorsun ki abi bunu söktün, balansı ne olacak diyorsun. Valla işte balansı sonra halledeceğiz. Sonraki halledeceğimiz bir aşama. Normalde lastik değiştirmek için değil, lastiğim patladığında şuraya bir tebeşirle çizeceğim. Çizeceğim şu şekilde, jantı da çizeceğim. Söküp aynı şekilde balanslı bir şekilde takmış olacağım ama sıfır taktığım için şu anda evet balans konusunda bir şey diyemeyeceğim. Balansı yaptıracağız sonradan. Ama balans aleti de yapmayı planlıyorum ama şu anda çalışıyorum üzerine. Zihinsel olarak, fikirsel olarak çalışıyorum. Böyle bir alet yaptım. İçinde helezonik bir vida var. Burada da vida var. Bu şekilde kapatıp jantımızı kilitliyoruz. Zaten alttaki vidalarla kilitlemiştik zaten. İyice sabitleyeceğiz çünkü abanacağız çünkü buraya. Evet. Yani çok fazla abanmana gerek yok. Bu şekilde bile yeteri kadar sağlam oldu. Üzerine aletimizi takıyoruz. Ve operasyonumuz birazdan başlayacak. Evet. Şu da havaya kalkmasın diye bir kapak yaptım. Bu da benim icadım. Evet. Şimdi şöyle ki biraz böyle çekeceğim. Ve sürtmesin. Biraz yukarıda olsun. Evet. İyi mi bu şekilde? İyi sanki. Ama sürtüyor hala.
Bu şekilde gevşetme. Bu şekilde sıkma. Evet. Bu da bu şekilde sıkma. Ve gayet işe yarar bir evet, alet yaptığımızı düşünüyorum. Sabun yapacağım. Evet. Şu çıkması kolay olsun. Normalde buraya jant koruyucu bir böyle bir kılıf gibi bir şey var. Onu da daha sonra alacağım. Şimdi janta değmeden lastiğimizi sökeceğiz. Şimdi devirmemek için şuraya koyalım. Evet. Normalde bu şekilde aşağıya çekip lastiğimizi buradan tutup bu şekilde yukarı doğru kaldırıyoruz. Tamam mı arkadaşım? Sonra yavaş yavaş dönmeye başlıyoruz. Evet. Burada tutmamız gerekiyor çünkü. Şöyle, şu değil, şunu yapalım. Ve normalde şu boruyu kullanacağız. Geliyor. Hazır mısın? Hop. Bismillah. Lastiği bu şekilde sökmek çocuk oyuncağı. Normalde bunu sökmek bayağı bir zulüm. Bu alet sayesinde çok daha kolay bir söküm yapıyoruz. Yine sıra alta geldi. Yine aynı şekilde alttaki yana da aynısını yapacağım. Geldim, geldik buraya. Böyle yapıyorum. Böyle yapıyorum ve bunu çekip bu şekilde. Evet. Neredesin? Çevireceğim. Bakalım. Gelecek mi?
Evet. Bu kadar. Vallahi oradan kolay görünüyor mu bilmiyorum ama kolay yani. Daha önce bu alet olmadan sökmeye çalışmıştım. Yarım günümü aldı. <laughs> Yani ECHO ne biçim hobilerin var senin diyorsun ama evet, merak ettiğim için tek başıma sökmek istemiştim. Ve yarım günümü aldı. Şu anda 5 dakika bile sürmedi. 5 dakika sürdü diyelim. Lastiğimizi söküyoruz. Ve şimdi burası dış olduğuna göre burası da iç. Neresi iç? Evet, bu outside. Yani şöyle, şu şekilde. Şöyle ki hop. Evet, ama ilk önce sabunlamamız gerekiyor. Bunu çıkartacağız. Bu outside tarafı bu taraf. Böyle yapalım. Güzelce köpürtelim, içeride yapalım. Burası da inside. Evet, şimdi çok iyi temizleyelim ki sonra kaçak yapmasın. Bir daha sökmek zorunda kalmayalım. Evet. Şimdi burası outside demiştik. Inside. Yani şurası inside. Evet, hazır mıyız? Hop. İlki çok basit. İkincisi de çok basit. Tabii ki bu aletle. Yine bunu takıyoruz. Ve şimdi havaya kalkmaması için şu kapağı kullanacağız. Böyle bir kapak yaptım. Normalde orijinalde böyle bir kapak yok. Havaya kalkmasın diye ben kendim yaptım. Evet, hareket edebiliyor muyuz? Gayet hareket edebiliyoruz. Şimdi evet. Şöyle yapsam olur mu ya? Evet, gayet de güzel oldu. Şimdi yine takacağım. Ve Şöyle yapıp nasıl yapmamız gerekiyor. Evet. Bu şekilde. İçine oturtacağız. Biraz kısa olsa çok iyi olacak. <laughs> Çok basit oldu. Başardık. Süper oldu hem de. Evet, havamız kararıyor. Şimdi lastiğimizi takacağız arabamıza. Ya bir şey oluyor, pazar oluyor. Arabanın lastiğini görüyorsun. Patlak. Çivi girmiş veyahut da vida girmiş. Değiştireceğim. Atölye var. Değiştiremiyorum ya. Evet, hazır mıyız? Şimdi bir miktar aşırı yanıcı bir madde koyacağım ve havaya uçacak. Olmuyor.
Çok mu az yapıyoruz, ne oluyor? Çok az yapıyoruz. La ilahe illallah. Oh. Herkes gördü mü? <laughs> İlla beni zorla diyor kardeşim. İlla bana sık diyor yani. Biraz abartmamak kaydıyla sıkacağız. Ve bu işlemi de burada tamamladık. Yorulduk. Ama sonuçta başardık. İnşallah başardık. Ortadan patla o ikiye yarmadık inşallah. Evet arkadaşlar. Şimdi ölçeceğiz ve takacağız. Yani ölçeceğiz derken PCI'ni ölçeceğiz. PCI ölçerim var. Arka lastik 30, ön lastikler 33 şeklinde takılacak.
Evet arkadaşlar, lastiklerimizi takmayı başardık. Bir gün geçti aradan. Yani dördünün hepsini değiştirdiğimi gösteremedim, üzgünüm. Geç saatlere kaldım, karanlığa kaldım. Karanlıkta da işte bazen lastiği şişirmekte zorluk çektim. Bazen lastiği janttan ayırmakta zorluk çektim. Videoda gördüğünüz gibi videolarım spontane bir şekilde gerçekleşiyor. Geri bildirim mahiyetinde söylüyorum. Bugün işe gittim geldim. Gayet güzel bir sürüş elde ettim. Balans sorunu yaşamadım. Direksiyonum titremedi. Bir herhangi balansla ilgili bir problem yaşamadım. Yani 100, 110, 120 civarında bir deneme amaçlı gittim geldim. Herhangi bir sorun yok arkadaşlar. Özellikle balansları söktüğüm balansları aynı geri yerine takarsam herhangi bir problem yaşamayacağımı düşünmüştüm. Belki de haklıyım, belki de haklı değilim. Belki de jantımda veya lastiklerde herhangi bir balans sorunu denk geldi diyelim belki.
Teşekkür ederim izlediğiniz için. Tabii birazcık spontane hazırlıyorum dediğim gibi. Biraz işte lastiği takmakta, sökmekte biraz zorluk çektim. Anlarsınız ki ben daha hayatta 4 tane lastik taktım. O da şu anda gördüğünüz lastikler arkadaşım. Daha önce böyle bir lastik değiştirme işlemi yapmamıştım. Daha önce bir tane lastiğimin işte sibobu yırtılmıştı. Kenarından hatta jantını ayırmayı bile başaramamıştım. Janttan ayırmak bir zulüm yani, normalde bir alet edevat olmadan bir lastiği bir janttan ayıramazsınız arkadaşım, o kadar net söylüyorum. Yani belki iple ayıranlar var, halatla ayıranlar falan da ben orada bu bilgilerin dışında kendi tek başıma deneyip başaramamıştım. Onun dışında ilk defa 4 tane lastik değiştiriyorum. O lastikler de bu lastikler. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Yine böyle videolarım oldukça yeni atölyeme kazandırdığım özellikleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Benim lastik sökme aletini sökemedim orada hala. Hala orada köşede duruyor. Onu sökeceğiz yağmurdan kaldırıp uygun bir yere kaldıracağız. Görüşürüz, hoşça kalın.